Evet, dünkü dersimizde çıkarma işleminde eksilen sayı artar ya da azalırsa farka ne olur onu konuşmuştuk. Bugünkü dersimizde de çıkarma işleminde çıkan sayı artıp ya da azalırsa farka ne olur bundan bahsetmek istiyorum. Yine bir elma örneğiyle. Elmamız eksilen sayı, ısırdığımızda çıkan bir sayı ve de ondan kalan parçalarımız var. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Elmayı ne kadar çok ısırırsak oradan çıkan parça ne kadar çok olursa geri kalan o kadar az olur, değil mi? Elmamız o kadar az olur. Demek istiyorum ki çıkanı arttırırsak fark o kadar azalır. Gördüğünüz gibi sorumuza bakalım. Bir çıkarma işleminde fark yirmi dörttür. Çıkan altı artırılırsa yeni fark kaç olur demiş. Ne yapacaksınız? Çıkan eğer altı artıyorsa fark altı azalacaktır. Yani kısacası arkadaşlar çıkana ne oluyorsa fark onun tam tersi oluyor. Bir diğerine bakalım. Bir çıkarma işleminde fark yirmi üçtür. Çıkan beş azaltılırsa yeni fark kaç olur? Bakın çıkan parçayı ne kadar küçük ısırırsanız geri kalan o kadar büyük bir parça olur. Dolayısıyla bunun da tam tersini yapacağız. Demek ki çıkan beş azaltılırsa fark beş artacak. Çıkana ne olursa farka da onun tam tersi olur.